Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft vermek istiyorum.
Sen
Ben sen koyunları öldür. Ben sesini kıracağım.
Bir tane. Hayır. Arkadaşlar o zaman ben de dururum. Çünkü çok güzel ki çıkıyor oyundan. Değil mi?
Evet. Meryem dur, ben iki tane kılıç yapayım.
Abi ben küçük kızıyorum gibi.
Ben de bir saattir ben kılıç yapıyorum.
Şimdi.
Bir tane çekçi.
Gel.
Hmm.
Uy.
Aman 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 aman.
Oha!
Aa.
Burası hayvanlarla dolu.
Tamam Meryem gel hemen yanıma ya.
Tamam.
Kaybolmak istemiyoruz.
Görünmüyor.
Bak sana koyunu öldürmek haklı.
Bak.
Büyün ne? Neredesin?
Git. Gitme.
Ya neredesin?
Ya senin atların tarafındayım.
Ya. He tamam gördüm seni, gel.
Ah yere
Gel. Kılıncımızı yaptım.
gelmeyeceğim. Uy.
Kılıncımızı yaptım. Geleceksen gel.
Tamam neredesin?
Arkamda. Dur. Sakın kırma onu. Yapıyorum.
Çıkacağım.
Sen kır. Yürü.
Ne oldu?
Al Meryem bu senin. Neredesin?
At.
Atıyorum dur. Baltanı da dur atayım. Al baltanı. Atıyorum. Dur. O nerede? Nerede crafting table?
Hadi gidiyoruz.
Git.
Bak abi denizde bir sürü hayvan var, gel.
Neredesin?
Gidiyorum denizde.
Ya Meryem yok ya. Heh, gördüm. Meryem koyun bulalım ya.
Öldü. Beni öldürdü. Ama yürüyor.
O çünkü bebek olabilir mi?
İnek öldürmek ister misin?
Hayır. Ya Meryem gece yapmak istiyorum ben.
Aa, yumuşak al.
Nerede?
Oraya. Kahverengi.
Oh, oh kömür bulduk. Kömür buldum.
Kömür.
Gel yanıma gel.
Allah.
Gel gel. Alarm alarm. Arkadaşlar. Heh. Ben de gel arkamdan.
Tamam.
Ya kömürler çok uzakta.
Ben giderim.
Ya git. Meryem gel. Ben bugün yapabileceğim. Kalma. Ben çünkü yünleri topladım. Üç tane.
Bunu ya. Heh, aldım yününü. Tamam gel uç.
Ya inek öldürmek istiyorum.
Gel. Aldım. Ettim ya.
Yok tamam bana
Allah. Öldüm. Tamam. Aldım eşyaları.
Yok.
Üç tane diyorum. Dört tane. Geri. Üç tane benim, üç tanesi, iki tanesi. Yo. Yo, yemedim ben tek.
Ve elma ve et yiyorum. Sana bir daha elma topuğunu haydi bakalım. Bana et attın.
Atıyorum dur. Ben şey yapacağım. Ne yapacaktım ya? Senin yüzünden unuttum ne yapacağımı.
Ben değil.
Heh, yatak.
Ee, bu kadar basit.
Getir Meryem. Al şu etleri. Al etleri attım.
Ben burada bir ev yapacağım.
Meryem gel. Etleri attım sana ama nerede? Nereye uçtu etler?
Tamam.
Ben de yine. İki tane sana, iki tane bana, dur. Ama sandık yapmamız lazım. Sana koyuyorum. Neyse bende kalsın. Kaç tane canım var?
Daha bir sürü ateş yapacağım.
Bende hepsi kırmızı. Tamam bırakalım. <coughs> Meryem sana zahmet. Oo, benim yaptığım şeyi kırar mısın baltanla? Baltanla!
Hiç olmaz olmaz.
Dur bırak at. At lan bana onu. Öldürürüm seni yoksa.
Ben de değil ki.
Yo, yo sen de. Heh, bak. Bu bana çok lazım.
Ben
Ya sen de.
ben ben yemin ederim ama geliyor.
At. Heh, al al al. Gel. Ağaç bulacağız.
Bir ağaçlı ağaçlı üstünde.
Ağaç evde yok değil mi?
Evet.
Tamam ama yaparız.
Ağaç ev.
O zaman merdiven yap bakalım.
Topla.
Sen de gel ya.
Ben kaç tane toplamışım? Bak odunlarıma bak. Bak arkana bak. Bak tahtalarıma attım sana.
Oha ya, alamıyorum.
yirmi üç tane.
Karıya üç tane.
Bu kaç al bak kendini al. Var at, at bana odunları.
Daha bir tane var.
Tamam at. O zaman kendin dönüştür. Bak. Nasıl dönüştüreceksin ya sen. Dönüştürmek istiyor musun? Şimdi diyelim üç nokta şu en baştakine bak tahta. At bana o tahtaları.
Bunları
Evet arkanda.
dört tane.
Tamam. Dur.
Tıp.
Neredesin? Heh. Soracaktım kırmadım. Kaç canın kaldı? Söyle.
Üç. Ya üç, iki.
Üç tane değil mi? Al et ye. Düzelirsin.
Dört türlü üstü.
Al et ye. He ben kendi yatağımı yaptım, uyuyorum. Bak gece de oldu. Ya yatayım mı? Ya gel üç tane daha yün bulalım.
Evet.
Ben, ben geliyorum tamam.
Oğlum ben de geldim.
Yatağın olduğu yere gel. Ha gel gel. Gelme. Yatak oraya. Gelme gelme gelme.
Gelmeyeceğim ben de.
Ben tek yatacağım. Yat sen. Yat sen Meryem.
Tamam ben
Neredesin?
aynı yerde.
Ağacına gel.
Öpüştü.
Gel yanıma. Bak şurada. Bak işte yatak. Gel yat. Gel şurada yatak.
Sen yatmayacak mısın?
Ee, ben gidiyorum geliyorum.
Şunları ne yapacağım?
At bana onları, tahtaları. Atsaydın ya. Atsaydın.
Tamam atacağım.
At. Lan. Neredesin? Heh, vurdum sana düzelt. Lan uyan uyan.
Uyandık.
Kırdım o yatağı. At bana onları. Atmadan sana.
Tamam.
Öldü. Eee. Meryem neredesin? Çıktın mı oyundan?
Geldi doğdu.
Neredesin?
Arkandayım saygısız.
Acı.
Neredesin?
Acı. Acı. Acı geliyor.
Abi öldürdü.
Arkadaşlar arkamda öcü var. Şaka yaptım şaka. Dur. Al eşyalarını.
Aa, sabah oluyor.
Yo.
Evet.
Gel beni takip et.
Nerede?
Arkanda.
Şu.
<coughs> At bana odunları. Atmadığın için öldürdüm seni.
Çekil oradan.
At. At.
Tamam çıkmıyor.
Bak vururum bir tane çıkar.
Ama bu gerçekten.
Ya Meryem çek elini baştan bas. Bak ben nasıl atıyorum sana kılıncı.
Attım aldım.
Ha, atma. Dur tahta yapayım mı?
Yok ya.
Yaptım. Gel beni takip et. Bak.
Zombi.
Biliyorum nerede?
Burada.
Tamam gel zombiye gidelim. Zombi biz.
Zombi.
Ya Meryem zombi bize yardım eder. Gel koyun bulduk.
Nerede?
İşte bak ağacın üzerinde. Geliyor senin yanında arkanda. Zombi geliyor. Arkanda manyak. <laughs> Zombi kaç kaç. Çıkar kılıncını de. Çıkar kılıncını kılıncını tamam arkanda vur. Vur.
Öldü.
Gel yanıma. Kılıncını elinde tut ha.
Tamam tutuyorum.
Kılıç olmadan atamazsın.
Canım bu benim.
Kaç canı kalbin kaldı? Neredesin?
Daha da
Hiç sana kılıcın yok.
var var.
Hiç hep
Evet.
elma buldum. Gel gel. Gel. Öldü. Zombiler arkandan geliyor. Bak onlara.
Hayır.
Aldın mı tavuğun etini bari?
Yok.
Öldürdün.
Yok.
Yok yani. Üç noktaya bas bakayım.
Yok.
Orada bir tane üç nokta var. Çıktı mı tavuk?
Yok.
Lan atma bana.
Yemin ederim ki çıkmadı galiba.
Dur. Ya doğru. Neyse gel.
Arkamı geliyor arkadan. <laughs>
Tamam gel. Benim yanıma gel. Ama İskelet.
Yok.
Kim? İskelet abi. Bana yardım et. İskelet abi bana yardım et. Lan ne vuruyor lan? Allah. Öldüm ben. Allah. Bana yardım. Bir canım. Öldüm ben. Ya oh. İşte neredesin?
Buradayım.
Ya beni kovalıyor. Öldürdüm sonunda. Dur. Şu kemikleri bana at. Kemik sana lazım mı kemik?
Bir tane lazım. Bir bir.
Al hepsini gel. Neredesin? Neredesin?
Buradayım arkada.
Tamam al kemikleri. Attım.
Yok.
İşte. Bak. Aldım bak burada. Ha, aldın.
Allah.
Gel. Gel şuradan arkamdan.
Nasıl ki?
Gel. Vurma vurma. Öldür, alma tüyünü.
Bir.
Tamam ben tavuğu öldür. Şunu alayım. Yok lan bu daha bebek. Gel. Valla ben gittim.
Ya ben ikide bir doluyor.
Ya, çünkü yemek yemiyorsun oyunda. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde Meryem, bir sonraki bölüm için hazır mısın?
Bana da et aç.
Güle güle arkadaşlar.